Daha doğrusu geçmişte yaşayanlar eleştiriden muaf değil. Biz geçmişe karşı sorumlu değiliz. Biz bugüne karşı sorumluyuz. Geçmişi eleştirel dikkatle evet öğrenmeliyiz ve fakat geçmişin dinamik unsurlarını bugüne nasıl kazandırmamız gerektiği konusunda ne yapmamız gerekiyor? Bir çalışma yapmamız gerekiyor. Arz ettiğim gibi biz bugünü yaşıyoruz, şimdi de yaşıyoruz. Bu geçmişten kopmak anlamına gelmiyor. İstesek de zaten geçmişten kopamayız. Çünkü İslam, aziz İslam bir sürekliliğin adı. Ve fakat bugün bu sürekliliğin geldiği noktayı ne yapmamız gerekiyor? Bir hatırlamamız gerekiyor. İslami özgürlüğümüzü kaybettik. İslami özgürlüğümüzü kaybettik. İslami özgünlüğümüzü de kaybettik. Yani orijinaliteyi kaybettik. İslami bütünlüğü de kaybettik. Bütünlüğü de kaybettik. Yani biz bir ümmet değiliz. Kimlik ve referans kaynağımız olan ümmete yabancılaştık. Çünkü paramparçayız. Her parça çok kibirli, her parça çok bencil, her parça çok ufuksuz, her parça çok derinliksiz, her parça çok müstani. Hiç kimse birbirine karşı saygılı değil. Hiç kimse birbirinden bir şey öğrenmek istemiyor. Hiç kimse bir diğerinin tecrübeleriyle ilgili olarak bir değerlendirme yapma ihtiyacı duymuyor. Çünkü herkes, istisnasız herkes kendi gündemiyle, kendi tarzıyla büyüleniyor. Kendi tarzınızla, kendi gündeminizle büyülendiğiniz andan itibaren etrafta ne olup bittiğini öğrenme ihtiyacı duymuyorsunuz. Özgürlüğümüzü kaybettik. Ya nasıl kaybettik özgürlüğümüzü? İslami özgürlüğü kaybetmek ne demek? İslami dille, kavramlarla, tanımlarla, kurumlarla alakamızı kestik. İslam kişiselleşti. Artık bugünün İslam'ının siyasal talepleri yok, toplumsal talepleri yok, kamusal talepleri yok. Bireysel dindarlığa doğru ne yapıyoruz? Sürükleniyoruz. Bireysel dindarlıklara doğru sürükleniyoruz. İslam'ı kapalı kapılar ardında temsil ediyoruz. Gündelik hayatın tam orta yerinde, kamusal hayatın tam orta yerinde temsil etmiyoruz. Çünkü kamusal alan İslam'a kapatılmış.
İslami özgürlüğümüzü kaybettik. İslami özgünlüğümüzü de kaybettik. İslami dili, tevhidi dili, ümmete özgü dili kaybettik. Çünkü İslam bir şekilde ne yapıldı? Ya işte ulusallaştırıldı, ya bir yerel iklime hapsedildi, ya bir mezhep iklimine hapsedildi, ya bir hizip iklimine hapsedildi ya da bağlamına hapsedildi. Dolayısıyla kimlik ve referans kaynağı olan ümmete ne olduk? Yabancılaştık. İslam bütünlüğü kaybettik. Üretkenliğimizi kaybettik. Üretkenliğimizi kaybettik. Özellikle gençlerin bu konuda düşünmeye davet ediyorum. Genç insanları. Niçin genç insanları davet ediyorum? Çünkü bizim kuşaklar zaten üretimin, yeniden üretimin bir tür zındıklık olduğunu düşünüyor. Yani siz yeni bir din mi icat ediyorsunuz diyorlar. Yani biz bizim kuşaklarla bu konuda ne yapamıyoruz? Anlaşamıyoruz. İçerik üretmek çok önemli. Üretkenlik, zaten biz tarihten ne zaman çekildik? Üretkenlik durdu, donduruldu. Ondan sonra tarihten çekildik. Üretken olduğumuz zamanlar tarihte vardık. Tarihi biz yönetiyorduk. Ne zaman ki üretkenlik durdu, içerik üretimi durdu, o zaman tarihten ne yaptık? Çekildik. Şimdi bu kayıpları nasıl telafi edeceğiz? Bu kayıpları nasıl telafi edeceğiz? Biz kendimizi, biz hepimiz için söylüyorum, gündelik hayatın hayu huyu içerisinde lale devrinde yaşıyor gibi yaşamaya devam ediyoruz. Paradigma savaşını kaybettiğimizi söyledim. Yani değerler savaşını kaybettiğimizi söyledim. Çünkü artık hayatımızın bütün aşamalarında Avrupa merkezci değerlerin tahakküm ettiğini görüyoruz. Tahakküm ettiğini görüyoruz. Herkes hayatın her alanına ilişkin çözümlemelerini Avrupa merkezci dile göre yapıyor. Kavramlara göre yapıyor, tanımlara göre yapıyor. Her şeyi ithal ediyoruz. Hiçbir şeyi ihraç etmiyoruz. Yani kültür üretmiyoruz çünkü ihraç edelim. Medeniyet üretmiyoruz ki ihraç edelim. Medeniyet üzerinde spekülasyonlar yapıyoruz. Geçmişte ne kadar işte efendim büyüklük, ne kadar işte fetihler yaptık falan filan. Bir geçmiş nostaljisini, geçmiş romantizmini aşamıyoruz.
Geçmişe ilişkinde bir şey gerekiyor, bir dikkat gerekiyor, bir özeleştiri gerekiyor. Özellikle de tarihin son 500 yılıyla ilgili olarak gençlerin ne yapmaları gerekiyor? Bir genel bir perspektife sahip olmaları gerekiyor. Tarih sadece bir hamaset tarihi olarak düşünülmemeli. Tarih sadece bir kahramanlıklar tarihi olarak düşünülmemeli. Tarih sadece bir olaylar tarihi, büyük adamlar tarihi olarak, fetihler tarihi olarak düşünülmemeli. Tarihte neler oldu? Ne tür yabancılaşmalar oldu? Bunların ne yapılması gerekiyor? Bunların değerlendirilmesi gerekiyor. Bugün dini hayat hiç abartmadan şunu söyleyebilmeliyiz ki tamamen Orta Çağ'a özgü dini hayatın bir muhassalasıdır. Yani bir yansımasıdır, tezahürüdür. Bugün ne kadar dini akım, İslami demeye dilim varmıyor, varsa bunların tümü işrakilikle, ibahilikle malüldür. Yani bunların hepsi şeriattan bağımsızdır. Naslardan bağımsızdır, naslardan bağımsızdır. Bu şu demek, işrakilik bunu biliyorsun, şu demek, yani ilhama göre, keşfe göre, keramete göre, rüyalara göre, aşka göre, vecde göre, coşkuya göre ne yapmak? Tanımlar yapmak. Tanımlar yapmak, çözümler yapmak demek. Yani naslardan bağımsız bir din algısı oluşturmak demek. Orta Çağ Anadolu'sunda her tür batıni akım, her tür batıni akım ne halindedir? Toplumsal bir gerçeklik halindedir.